InflameGamingTR'den herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Emircan. Bugün sizlere Quake Live olan oyunumuzu tanıtacağım. Seri değildir, onu söyleyeyim. Sadece öyle bir kerelik mahsus oynayacağım. Belki arkadaşlarımla olabilir ileride. Neyse, oyun Steam'de ücretsiz. Herhangi bir ücret istemiyor. Bayağı bir eğlenceli bir oyun. Oynayalım bakalım. İlk önce biz Bros Match diyelim. O da bulalım. Deathmatch var ve bir sürü mod var. İlk önce modları tanıtayım. Oynamayacağım modları ama sadece bir göstereyim. Hop. Team Combat, Clean Arena, For All, Capture Flag, yani bayrak kapmaca. Bu ne? Bunlar ne bilmiyorum ama bunlar da değişik yeni mod herhalde. Bunlar vardı bir tek. Ben oynadığımda bunlar yeni geldi herhalde. Neyse, biz bir herhangi bir maça girelim. Team Combat var. Bir girelim. Çok fazla tutmayacağım zaten. Videoyu uzun tutmayacağım. Sadece bir tanıtım. Hoşunuza giderse belki seri olabilir. Belki. Neyse, biz bir oynayalım bakalım, görelim. Buradan silahlarımızı seçiyoruz. Ben istemem. Hemen ayarladım. Giriş yapalım. Evet, oyunumuz böyle. Ben hangi takımdanım? Mavi. Kırmızıları, yeşiller öldürdü. Şu an arıyorum. Allah silahını. Gibi. Öldürdüm. Şimdi geri geçeyim. Bu elimdeki silah otomatik, acayip güçlü bir silah. 10 saniyede karşınızdaki düşmanı yere seriyor. Bu herhalde ay Allah silahını. Tabi isabetli olmanız lazım. Bu silah pek iyi değil. Onun yerine şunu alacağım. Nerede? Bu galiba. Bizim adam öldürdü. Ben de onu öldürdüm. Şimdi silah değiştireyim. Adamın pompalı var şu şekil. Bu da bayağı bir hasar veriyor ama aralıklı attığı için size atana kadar adam sizi öldürür. Neyse. Biz devam edelim. Tamam. Şöyle sağ tıkla böyle şey. Oh shit. Anne bacım sana.
Ya. Neyse. Devam. Aa işte bu silah. Bu silahla herkesi indirebilirsin. Çok güçlü bir silah. Allah ters tıkladım. Şu şekilde göstereyim. Roket bayağı bir can götürüyor. Taramalının iki katı. Suya atladım. Birkaç saniye içerisinde ölecektir. Evet, gördüğünüz üzere çok pis vurdum ya. Gerçekten. Burayı sürekli işgal etmeye çalışıyorlar. Bura bizim. Geldikçe geliyor şu an adam. Büyük ihtimal öleceğim. Canımı biraz full. Öl artık ya. Oha, biri karşıdan lazer atıyor. Hep silahlarımızı tanıtalım. Sırasıyla. Bu deminki silah şimdi ölünce değişecek. Oynayalım da. Oyun acayip hızlı ve zevkli. Ne hoşunuza gidecek şey tarzda. Oyun bir saati falan indi yok. 12 dakikada veya 24 dakikada iniyor. Bayağı bir eğlenceli bir oyun. Sıkılmazsınız yani en azından. Abi sürekli adam öldürmek Allah belanı. Oo ne güzel vurdum lan. Müthiş gitti herif. Oyunda candan daha çok armor önemli. Armor çok gerekli yani füzeleri engelliyor. Aa bu silah ne? Evet. Bu elektrik fırlatıyor. Elektrik fırlatıyor yalnız.
A captured.
Oynayalım.
A lost.
Adam yok bana. Şu an adam göremiyorum. Uzaktayım herhalde. Şu kep bizim olduğumuz yere gidersek Allah. Sen gel buraya. Işınlandı. Evet. Bura mesela onlarınmış. Hemen işgal ediyorum.
A captured.
Benim oldu. Bizim oldu yani. Bizim takımın.
B lost.
Bu silah iyiye benziyor ya. Bunu oynarım ben. Kardeş. Kardeş. Öldürdün mü? Tamam. Bu elektrik silahının şeyi çok hızlı bitiyor. Haberin olsun zaten. Ama çok da pis hasar veriyor. Mesela bitti şu an, götürüyor kalktı çaktırma. Pompalıya geçeceğiz artık, ne yapalım. Bunda tekli yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani ikinci silahta normalde her oyunda tekli olur. Ama bunda yok. Bunda böyle pompalı tarzı bir şey veriyor. Burayı da aldık. Allah of. Değiştim. Onu da değiştim. Seni de alacağım. Vur Joker, vur vur, kulaklarına vur. Allah belanı. Onu da aldık. Onu da aldık. Şimdi arkadaş silahını, ha işte bu silah gerçekten çok güçlü göreceksiniz. Tutturabilirsek.
Allah bundan mermisi bitti ya. Oyunda her şey çok hızlı yani. Adamların hızına yetişemiyorsanız biraz da şans eseri olmanız lazım.
A lost.
Şurada bir çako gördüm. Ama bak bak. Gerizekalı. Mal. Günün malı kaçıncı? Pompalı. Al. Neyse maç bitti.
Blue wins.
Şimdi hemen bitirmeyeyim. Biraz bir maç daha oynayalım. Çıkalım bakalım nereden çıkıyoruz. Nereden çıkacağım lan? Ha, buradan leave match dedik, çıktık. Bakalım daha başka bölümler de var. Oyun çok hoş aslında. Hani adam öldürüyorsun. Oyun çok hızlı. Hızlı oyunlar pek sarmaz ama bu oyun gerçekten sarıyor hani böyle. Modu da var ya. Biraz da şimdi moddan oynayalım. Nereden oynayacağız? Hah. Team Combat oynadık. Şimdi Clean Arena. Bir de bayrak kapmaca oynayalım bir o modundan oynayacağız. Bakacağız. Bu oyunu geliştirirler galiba, bilmiyorum, hiç belli olmaz.
Red wins.
Oyunun sesini biraz daha kısalım çünkü çok geliyor, benim sesim gitmez. Şu şekil. Tamamdır. Orada video kesintisi olabilir belki, bilmiyorum ama ekran gidiyor çünkü o ayarlarını şey yapıyoruz ya. Adam yok. Fuck this. Adam olmadığı için beni şu an 60 bulunuyor. Ha, sonra kapı çalabilir. Abi kardeşim bir tane map bulacağız ya. Bir dakika, Free for All oynayalım bakalım. Oh, bunu tanıtalım bari. <laughs> Diğerlerine girmiyor. Bulmuyor. Demek ki o modda oynayan çok kişi yok. İnşallah modda vardır. Overkill.
Prepare to fight.
Bu silah denemedik. Bir onu deneyelim, bir de şunu alayım.
2, 1. Fight.
Şu an buldu oyun. Herkes tek.
Lead lost.
Bu oyun ben küçüklüğümde oynamıştım. Sen bizden...
Red.
Of!
Impressive.
Fuck.
İşte bu modu çok seviyorum, böyle modları. Böyle tek vuruşta ölme. İşte istediğim mod bu. Bu modlar acayip sarıyor arkadaşlar. Tek bir vuruşta sadece eğiminize bakıyor. Of. İşte bakın gördüğünüz acayip sarıyor bu mod. Oyunu oynamanızı öneririm. Özellikle bu modu oynayın. Yalnız müthiş sarıyor. Bam. Aralıklı vuruyor hemen. Adama bak, roket kullanıyor. Aha, bu tek vuruşu değil mi? Tek vuruşu mu diyeyim, anlamadım. Armor vermiyor. Onun için tek yiyoruz. Diğer oyunlarda hatırlarsanız armor veriyordu. Sikerim böyle silah. Ben vurana kadar adam bana 40 tane geçiriyor ya. Çuu. Çuu. Adama bak lan. Manyak. Allah belanı. Of, bir şey oldu moruk. Çarpıldık galiba. Zaa. <laughs> Böyle üzerimizde bir etki oluştu. Hadi bakalım. Bunları alalım. Armor olmadığı için tek yiyoruz. Sadece can kasıyoruz buradan. Roketin kötü özelliği geç gitmesi, gidene kadar da bam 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 bam. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Of! Of of of. Yalnız oyunu ikinci oynayışıma rağmen böyle vurmam müthiş. Hop. Aga aga aga, Allah belanı. 2'ye 1 geldiler. Yalnız o daha demin ne vurdum ben be? Onunu 109 vurdum. Mutlu gel buraya Mutlu. İşte bu modlar acayip. Şu şekil arkadaş taradık. Cana ihtiyacımız var. Hemen bir can bulursak. Öldüm ya. Bizim karaktere bak. Şişkoyuz lan biz. Vay anasını. Şunları toplayalım. Hop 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 birader. Birader birader birader. Hop. Bak Allah belanı. Aşağıda yer var diye atladım lan. Ama acayip sarıyor şu an oyun yani gittikçe. Adrenal, Allah belanı vermesin, öyle çıkılır mı lan? İt çocuğu. Evet, birini aldık şu an.
Evet, rastgele sallamak. Bu herif bizi alacak. İkimizi de aldı. Ya bu taramalı silah pek can götürmediği için sıkıntı. Oo, en büyük armorlardan bir tanesini aldım şu an. Armor da <laughs> alır almaz öldüm. O nasıl bir armordur ya? Hemen bunu alalım. Oo, yere düşerken aldık. Bu oyunda eğim çok önemli arkadaşlar. Sniper gibi düşünseniz daha mantıklı. Hop. Oo, işte eğim olunca oyunda tabi adam öldürmek de kolaylaşıyor sizin için. Benim eğimim çok iyi değil ama gene de bayağı bir adam vuruyorum. Öldürüyorum. Ben biraz Call of'tan kalmayayım. Kapı geldi. Aha, o. Sesler gelebilir arkadaşlar şu an. Hadi. Lan silahın şeyi bitmiş Allah'ım ya. Neyse. Daha gelmedi. Gelecek birazdan. Kardeşim. Aha. Ulan sen ne dingil adamsın lan. Puh, puh. Kendimi vuracağım amına koyayım ya. Bu bitmiyor mu lan bu? Nasıl bir şeydir aga? Aga aga aga. Ne zaman bitecek? 9 dakikası var. Moruk ne? Neyse arkadaşlar. Çıkalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Seri olmayacaktı kesinlikle ama ara sıra oynayabilirim. Bay bay.